Yazıyor. Oradan bulunabilir. Şimdi bu canlı yayında bir kez daha ona girmeyelim. Olur mu?
Tamam, bana ulaştı. Ben iletmek istedim sana. Okey. Ee, rica ederim.
Teşekkürler.
Üçüncü sorumuz Mustafa. Resulullah'ın zerre küllün aynasıdır işaretiyle günümüz biliminin holografik gerçeklik tespiti birebir örtüşüyor. İnsan pratikte bu mekanizmadan nasıl faydalanabilir? Sistemde böyle bir bilgi var. bin dört yüz yıl önce çıkmış. Bugün farklı bir şekilde yine dilleniyor. Ama ben bunu nasıl kullanabilirim pratikte? Sorumuz bu.
Şimdi sen temsilen soruyorsun ama ben de temsilen söyleyeyim. Sen bunu kullanamazsın. Yani konu şu anlamda basit. Zerre küllün aynasıdır. Yani bütündeki bilgi parçada, makrodaki bilgi mikroda, nanoda potansiyeldir. Çok basit. Ve sistemde bu özellikleri, bak her zerre, her nokta potansiyeldir. Ancak bu potansiyeli açığa çıkarma ya e, çıkarabilme, açığa çıkmasına olanak tanıyan donanım insandadır. Zaten her an bu özellikler açığa çıkıyor. Mesele bunların şuurlu olarak seyrine girebilmek. Bu soruyu şöyle yanıtlayarak tamamlayalım.
İnsanın evvela, tabii konular hepsi birbiriyle bağlantılı. İnsanın evvela kendisinde böyle bir potansiyelin olduğuna iman etmesi gerekir. Böyle bir potansiyele iman, Rahman'a secde anlamına gelir. Rahmaniyet boyutunun ismi olan Rahman'a, yani boyutsal olarak derunundaki rahmaniyet boyutu, potansiyel nokta, o noktaya olan bakış, o noktadan bakış, o noktaya olan iman, otomatik olarak, otonom olarak benlik ve kimlik hissini, anlayışını, algısını ortadan kaldırır. İşte bu start ile holografik olarak potansiyel olan bu özellikler şuurlu olarak seyredilmeye başlanır. Böyle bir potansiyele iman söz konusu olmadığında otonom olarak bilinç kendisini bir kişilik, bir kimlik, bir benlik duygusuyla kayıtlayarak hisseder. Bu da kilidin ta kendisidir. Kilit ya da eski tabiriyle perde dışarıda değil. İşte B harfinin, Besmele'deki B harfinin işaret etmiş olduğu anlam B ismi Allah, Rahman, Rahim. B harfinin işaret etmiş olduğu anlam Allah ismiyle. Yani Allah isminde mündemiç, mevcut, o doksan dokuzdan kinaye isimlerle, esma ile işaret edilen özellikler, kuvveler, frekanslar, datalar, ne dersek diyelim, onlarla beraber bir varlığın olduğu bilincini itiraftır. Zaten B harfi, Arapça harfi cer, gramer olarak ile, Türkçedeki ile anlamınadır. Türkçedeki ile kavramı beraberlik anlamını vermek içindir. Bu beraberlik anlamına da tasavvufta maiyet sırrı denmiştir. Yani sen Besmele'yi okurken diyorsun ki Allah isminin muhtevası olan sonsuz sınırsız özelliklerle varım, varlığım. Rahman diye devam ediyor, potansiyel. Bunda zerre kadar şüphem yok. Rahim diye devam ediyor. İşte bunları açığa çıkartıyorum her an. Bunlar açığa çıkıyor her an. Ancak bunların açığa çıkışının devamlılığı da ancak bu yöneliş ve şuurla mümkün. Bunu da İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'le birleştir. Yalnız sana kulluk ederiz. Yani her an açığa çıkmakta olan esma özellikleriyle var olan varlığım zaten öyle. Hani ben varım da ben o özellikleri açığa çıkartacağım değil. Zaten ben dediğin ve bütün varlığın her zerre bu özelliklerle açığa çıkıyor. Ancak açığa çıkmamış olanların da rahimiyetle açığa çıkmasının devamlılığı ancak bu besmele şuuruyla mümkün. Onun için besmeleyi okumak önemli. Besmeleyi okuma, besmele okunmazsa Fatiha okunamaz. Yani açıklık, açılım oluşmaz.
İşte o zerre küllün aynasıdır işareti, holografik evren beyin mekanizmasının özetle ifade etmeye çalıştım ve bunun nasıl yaşanacağı da B harfinde gizli. Sır B harfinde. B harfini, B sırrını hissedip yaşayabilen de bu yaşanır. Bilende derken bilmeye başladığında, bilmek bir yolculuktur. Bilmeye başladığında o sır sana açılmaya başlar. Onu, onu bulmak önemli. Bulmanın anlamı da artık o şuurun oluşması. O şuur oluşursa, oluşunca bir kere, yani besmele okunduğunda artık sıra olmaya gelmiştir. Gelir. Olmanın anlamı da işte o özellikleri, özellikleri şuurlu olarak yön vermek noktası diyelim. Evet.
Teşekkür ederim.